Bursa Büyükşehir Belediyesi Temmuz ayı meclis toplantısı yapıldı. Parti sözcülerinin gündem değerlendirmesiyle başlayan toplantı Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in konuşmasıyla devam etti. Başkan Bozbey, son günlerde yaşanan orman yangınlarına vurgu yaptı, vatandaşları uyardı.
Bir süredir hem Türkiye'yi ilgilendiren hem de kentimizi ilgilendiren yangınlarla ilgili konuya bir kez daha hem Bursalıların hemşerilerin huzurunda hem de sizler huzurunda değinmek istiyorum. Hakikaten çok zor süreçlerden geçiyoruz. Ve yangınlarda görev alan tüm personel arkadaşlarımıza, görev alan herkese, muhtarlarımıza, orman muhafaza müdür memurlarımıza, yine orada çalışanlara, halkımıza yürekten teşekkür ediyorum. Hakikaten büyük bir mücadele göstererek bu yangınların söndürülmesi konusunda duyarlı davrandılar. Ancak halen daha anız yakılmalarını anlamış değilim. Halen defalardır anlatıyoruz, söylüyoruz, mesaj atıyoruz, sosyal medyada duyuruyoruz. Halen, halen daha bazı köylerimizde anız yakıyorlar. Yani diyorum ya, kim bu anız yakmayı bizim köylümüzün kafasına soktu, ne diyeyim yani.
Bozbey, yaşanan su sıkıntısı hakkında da konuştu. Su sıkıntısını gidermek için yaptıkları çalışmaları anlattı.
Doğancı Barajı'nda doluluk oranı yüzde kırk. Nilüfer Barajı'nda yüzde otuz bir. Yani bu demektir ki elli elli beş günlük suyumuz var. Bu konuda arkadaşlarımızla birlikte yapmış olduğumuz çalışmanın sonuna doğru geliyoruz. İnşallah bir Eylül'de yaptığımız bypass e, projemizle birlikte Doburca arıtma tesislerine günlük yüz ila yüz yirmi bin metreküp suyu aktarmış olacağız. O zaman nefes almaya başlayacağız. Ancak yine arkadaşlarımızla yapmış olduğumuz toplantılarda Çınarcık Barajı'ndan bir tünel ya da bir boru ya da başka bir yöntemle e, var olan Doğancı Barajımıza suyu aktarabilir miyiz diye bir projeyi geliştiriyoruz.
Başkan Bozbey ayrıca Bursa'da suya ve ulaşıma yapılan zamla alakalı da konuştu. Kurumların sürdürülebilir olması gerektiğini söyledi ve geçtiğimiz ay BUSKİ ve Burulaş'a aktarılan parayı açıkladı.
Şimdi bu konuda evet eleştiri haklısınız, eleştirebilirsiniz. Bunlar gayet doğal. Eleştirilerinize de saygı duyuyoruz. Elbette ki bizim amacımız bunların fiyatlarını arttırmak, insanları e, zora sokmak değil. Bizim amacımız, birinci önceliğimiz kurumları sürdürülebilir kılmaktır.
Yani bugün ne BUSKİ, bakın biraz önce söyledim, suyla ilgili inanılmaz çalışma yapıyor. Susuz kalmaması için, bu kentin susuz kalmaması için, insanlarımızın susuz kalmaması için büyük bir çalışma yapıyor. Bunların bedellerinin ödenmesi lazım. Bakın sadece belediye bütçesinden geçen ay, hadi e, zamlar da vardı Burulaş'ın ama onlarla birlikte üç yüz seksen milyon lira para aktardık sadece Burulaş'a. Bakın otuz sekiz milyon liradan bahsetmiyorum. üç yüz seksen milyon liradan bahsediyorum. Sadece. Yine yüz elli milyon lira da BUSKİ'ye aktardık.
Büyükşehir Belediye Meclisi daha sonra gündem maddelerinin görüşülmesiyle sona erdi.